Öncelikle herkese merhabalar. Yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi size bir tane kalı bir banka göstereceğim. Bir de ondan daha da işe yaramaz kalı bir banka göstereceğim. Şimdi size bak, saçmalığa bak. Şu an merkezi bir yerdeyiz. Etrafı da göstereyim size bak. Burası Şirinyer, tamam mı? Şu an merkezi bir yerdeyiz. Bu eski Tansaj'ın oradayız. Gayet merkezi bir yer. Hani buradaki şeylerin kontrol edilmesi lazım. Şimdi bunu göreceğiz. Çalışmıyor, ne para yatırabiliyoruz ne para çekebiliyoruz. Bak şimdi. Böyle bir şey yok yani. Ben bu sıcakta uğraşamam. Ya ben bu sıcakta uğraşamam abi. Benim başıma güneş geçmiş. Ayıp ya. 4 tane bak. 1, 2, 3, 4 abi ya. 4 tane ATM var ya. Böyle bir saçmalık var mı? Allah aşkına ya. Bak, para yatır. Yok. Hangisi daha? Para yatır. Yatırılmıyor. Gördünüz. Para yatıramıyoruz. Başka ATM bulun diyor. Ben gidip bu sıcakta ATM arayacağım. 4 tane makine var ha. 4'ü de işe yaramaz. Merkezi bir yer ya. 4 tane makinenin 4'ü mü çalışmıyor Allah aşkına? Hava sıcak, 40 derece sıcak hava. Ha, bu da ayrı bir kalı bir banka yani. Bu da ayrı. Bu para çekiyoruz, para vermiyor. Öbürü de para yatırmak istiyorum, para yatırmıyor. Adam akıllı iş yapacağınız abi ya. Geçenlerde de bak bununla otomatik ödeme talimatı vermedim. Otomatik ödeme talimatı vermeme rağmen adamlar hesabımdan otomatik ödeme alıyorlar. Ondan sonra bana ne bir mesaj ne bir güvenlik kodu. Telefondan giriş yapmaya çalıştığım zaman 70 tane kod gönderiyor. Giriş yaptırtmayı biliyor ama güvenlik amaçlı. O zamanlar da sorun yaşadım mesela. Otomatik ödeme talimatı yok. Para çekiliyor hesabımdan, haber yok. Giriş yaparken 40 tane takla attırıyorlar. Şimdi abicim bak, İzmir'in merkezi yerlerinden bir tanesindeyim dedim ya. Şöyle karşıya geçeyim, size daha iyi göstereyim. Şuradan dümdüz gidiyorsunuz Şirinyer. İşte aşağı in Şirinyer metro.
Yukarı çık. Eski Tansaş, eski Migros var. Bir de diğer sorunlardan bir tanesi bak. Karşıda görünüyor. Abi çöplere bakar mısın? İnsan bu belediye o çöpü almaz mı? Ayıp be. Ayıp abi ya. Ha bir tane görsem derim ki tamam hani birikmiştir. Alınmamıştır. Olabilir. Ya modum yüksek iniyorum aşağıya. Yaşadığımız problemlere bak arkadaşlar. Bu Yapı Kredi ile Garanti BBVA'nın bütün ATM'leri böyle. Şimdi onu geçelim, çöp konusuna gelelim abi. Kusura bakmayın arkadaşlar, çok sinirlendim. Çünkü 45 derece hava sıcak ve bu sıcağın altında ATM arıyorum. Yani bana hak verin yani. Merkezi bir yer burası. Hani merkezi bir yer olmasa, tek tük bir yer olsa tamam derim, arızalanmış derim. Bak abi rezilliğe baksana. Allah aşkına bak. Bunun bu hale gelmesi için bir hafta toplanmamış olması lazım ya. Baksana abi, Buca Belediyesi mi ne bakıyor buraya? Ayıp be. Şöyle gidelim. Bak burası da var. Bir çok yani, az buz da değil arkadaşlar. Gerçekten çok. Bak. Hani bunun bir hafta alınmamış olması lazım. Bak o çöp normal değil. Bayağı bir birikmiş o çöp. Şimdi ileride de çöp var. Bak şimdi onu da göstereceğim size. Bak şimdi böyle yürüyoruz. Bir de insanların yaşadığı, çoluğun çocuğun geçtiği yerler burası. O çöp kokuyor mesela orada bir sürü pis koku yapmış. Çöpün yanında evler de var. Koku evlere de gidiyor mesela. Yazık günah ya. Ya bir iki gün alınmaz. Tamam derim. Şöyle ilerliyoruz, merkezi yerler. Ora birinci çöptü. Bak burası da ikinci çöp arkadaşlar. Burası da dolu, gördünüz mü? Bak. Gördünüz değil mi abi? Çöplere bakar mısın? Yollara sıçramış. Hep yollara gelmiş yani. Bak. Buralara gelmiş. Karşılara. Dolmuş yani buralar hep bak. Koku yapmış. Bayağı büyük bir alanı kaplıyor. Yani 100 metrede bir bütün çöpler böyle. Almamışlar abi ya. Bildiğin almamışlar. Bunun şeyi yok yani. Hani mantık şeyi yok burada. Mesela mantıklı bir insan zaten anlar onun alınmadığını. Ki ileride de var. Şu ilerideki çöp mü? Bakalım oraya da. Buradan sonra da eve gideceğim. Aşağı indim böyle bir ATM'den para yatırayım, faturaları falan atayım diye de. ATM'de sorun yaşadık.
Gördünüz ATM'deki problemi. Şu ana kadar kaç tane gördük? 3 tane gördük abi. Bu normal değil. 3 tane çöp arda arda aynı yani. Aynı dolulukta. Bir de karşıdan göstereyim dur. Şirin yerdeyiz. Bu üstümüz işte Gürçeşme'ye çıkıyor. Aşağısı da Şirinyer. Merkezi yerler. Baksana hocam ya. Gerçekten çok kötü ya. Almamışlar. Almamışlar. Vallahi arkadaşlar hem göstermek istedim. Yani videonun başlığını da ona göre yaparım. Bir, ya bu Yapı Kredi'nin bir de Garanti BBVA mıydı? Aynen öyle bir şey. O bankanın yani Garanti Bankası'nın ATM'leri hep sorunlu. Yani ben hep sorun yaşıyorum. Umarım Çankaya'daki çalışıyordur. Mesela orada bazen çalışmıyor. Yapı Kredi. Gidiyorum Metro İzban'ın içine. Sürekli konum veriyor. Konum da o kadar yakın değil. Uzak yani. Bu sıcakta ATM arıyorsun. Olmuyor hocam. Sıkıntı. Bu sıcakta ATM arıyorsun. Bu birinci problemimiz. İkinci problem de çöpler. Yani ben burada oturmuyorum ama sonuçta buradakiler de insan abi. O çöpleri alsınlar yani. Şurada hadi ufak bir şey var. Hadi o normal. Abartmaya gerek yok onu. 3 tane çöp gördük. Üçü de full doluydu arkadaşlar.
Artık heykelleri çöpten yapıyorlar. Demirden değil.
Gördün değil mi abi? Üçü de dolu.
Daha da öyle.
Evet.
Artık heykelleri çöpten yapıyorlar. Masrafsız.
Böyle merkezi yerlerdeyiz arkadaşlar. Onları göstermek istedim. Şimdi eve gidelim. Oradan tekrar Çankaya'ya gidelim. ATM olaylarını halledelim. Ondan sonra orada da gösterilecek bir şeyler varsa gösteririz. Arkadan geldik. Yazık arkadaşlar. Vallahi yazık. Bilmiyorum ya. Hiçbir şey demiyorum ben. Yorum yapmıyorum artık ya. Yorum yapmıyorum artık. Bir şeyden de problem yaşamayalım. Artık bıktım yani, anladın mı? Bankası ayrı bir dert. Çöpleri gördünüz. Hastaneye gidiyoruz, ayrı bir dert. Böyle ilerleyelim. Arkadaşlar, yürüyordum ki ne göreyim. Dördüncüye de denk geldik. Birazcık ilerledikten sonra dördüncü çöpe de denk geldik. Görebilirsiniz yani bak. Yazık ya. Gerçekten yazık yani. Görüyorsunuz değil mi?
Çöpler yollara taşmış. Yani burada da ne yazıyor? Buca Belediyesi yazıyor yani. Öyle abi. Bu da son çöptü. Galiba başka çöp yok. Geçerken onu da göstereyim dedim. Abi son çöp değilmiş. Beşinciyi de gördük. Bitmiyor. Yapacak bir şey yok. Dur. Onu da size gösterivereyim ya. Bu da son inşallah. Abi baksana bu ne lan? Dağ olmuş ha baksana. Dağ olmuş. Beşinci çöp son. Daha yok, onu da bir göstereyim dedim arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Gördünüz, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sonunda eve girebildim abi. Hava o kadar sıcak ki. Harbiden kendimi zor attım eve. Kız kardeşimin evinde kalıyorduk. Yani biz aylardır gidip geliyoruz. Kalmak zorunda kalıyoruz orada. Çünkü kardeşim doğum falan yaptı. Hastaneye yattı. Vesaire, bebek oldu. Bebekle ilgileniyoruz falan. Çok zor bir süreç. İşte bugün de gördüğünüz ATM dolaşıyorum, çalışmıyor. Çöpleri de denk geldi. Size öyle bir göstereyim dedim yani manzarayı. Gerçekten çok kötü bir manzara. Şimdi ben eve girdim. Hava karardı. Ben şimdi ATM'ye gideceğim tekrardan. Aşağı tarafa çıkacağım tekrardan arkadaşlar. Merkezi yerlere. Oralarda yine görüşürüz. Daha eve geleceğim. Duş alacağım. Ondan sonra bilgisayarda birkaç işlerim var. Uygulamalar falan güncellenecek. Onlar var. Video edit yapmam herhalde bugün. Daha bilmiyorum. Duş falan alacağım. Sonra da yatarım. Öyle abicim. Hadi aşağıda görüşürüz. Beyler. Evden çıktık arkadaşlar. Bir de şuradaki yapı krediyi deneyelim. Bakalım burası çalışacak mı? İnşallah çalışır. Umarım çalışır. İçeride biri var. Ben şunu halledeyim. Görüşürüz. Şimdi buradaki ATM çalışıyormuş Allah'tan arkadaşlar. Fatura ödeme işimizi falan vesaire cart curt bunları da hallettik. Buradan da eve gidip duş alacağım. Sonra bilgisayardaki işlerimi halledeceğim. Sizlere biraz gece manzarası etrafını göstereyim. Sonra eve kaçak beyler. Of, çok sıcaktı bugün hava. ATM problemi ya. Merkezi. Burası da bazen çalışmıyor mesela. Ama bir problem olmadı. Şu an çalıştı.
Yani görüntü umarım iyidir beyler. Gece manzarası. Böyle gidelim. Bu arada da benim telefonum çalıyor da. Şu telefonu bir cevaplayayım. Sonra bakacağız. Duruma göre belki direkt eve kaçarım. Haydi görüşürüz. Beyler çok karanlık ya. Saat 9 olmuş abi. Şöyle Çankaya'dayım. Çok da bir yere gidesim yok. Yorgunum, eve gideceğim. Çünkü Şirinyer'de de ATM aradık. Yine geldik anasını satayım. Çankaya'dayız. Karanlık. Şimdi ben büyük ihtimal görünmüyorum. Ya da çok karanlık görünüyorum. Burada ışık yok arkadaşlar. Ben gidiyorum artık eve. Hiç bu saatte gezemeyeceğim. Böyle marketler açık mı diye baktım. Bir küçük içecek tarzı bir şey. Ayrandır, şalgamdır, ondan alayım dedim. Zaten artık kola fanta içmiyorum, şekerli içecek. Buradan eve kaçıyorum arkadaşlar. Eğer ki ola ki videoya kapanış yapamazsam kusura bakmayın. Şimdiden videoyu beğenip abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bak burada da birazcık her yer ışıdı. Dur size son kez göstereyim. Videoyu da kapatayım. Çankaya'da. Oo bak bura güzel aynen. Burada ışık var ya. Bak bugün orada burada arkadaşlarla muhabbet etmiştik ya. Burası Küçük Suriye videosunda. Arkadaşların dükkanı da burada. O çocuklar da iyiydi bak, bu üç dükkan onların. Buradan izliyorlarsa da onlara da selam söylemiş olayım. Tekrardan dükkanların önünden geçiyorum. Haydi görüşürüz.